Canlarım selam. T Y T son on konu kampımızın geldik yirmi ikinci gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? yirmi ikinci günde polinomlar üç ile polinomda derece kavramını, o senin hep böyle saklandığın, hep korktun, hep ürktüğün o derecelerin adeta ama adeta içinden geçeceğiz. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, e sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik, şöyle bir indik, hemen bir özellik bizi karşıladı. Şaşırdık mı hocam? Hayır. Hemen dolduralım. Polinomun en yüksek kuvvetli teriminin kuvvetine polinomun neyi denecek? Derecesi denecek. Peki gel yirmi sekizde başlayalım. Der P X'i bana dört verdiyse ben P X'i ne olarak düşünebilirim? X üzeri dört bla bla bla, devam beni ilgilendirmez. Aynı şekilde derece Q X'i üç verdiyse ben Q X polinomunun en büyük üslü terimini x küp, devamı beni ilgilendirmiyor. Ne demiş? Alttaki polinomların derecelerini bul. Şimdi ben iki polinomu topladığımda x dört ile x küpü topladım. Devamları beni ilgilendirmiyor dediğim gibi. Çünkü ben en büyük üslü ifadeleri buldum. Burada kimi bulacağız o zaman ilk sonuç olarak? En büyük üslü ifade. Yani buradan derece ne gelecek? dört gelecek. X küp ile x dördü toplayamazsın hocam. Peki ben yine çıkarırsam bunları x dört x küp çıkardın. En büyük terim ne olacak yine? X dört eksi x küpten bu derecemizde dört olacak. Peki şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Çarpıyoruz, dikkat. X dört ile x küpü çarptın. Tabanlar aynı, üstleri toplarsan x üzeri yediden derecem ne oldu? Dikkat, yedi. Burada ise D şıkkında bölüyoruz. X dördü x küpe böldük. Ne geldi? X üzeri bir. O zaman derecemiz ne olacak cancağızlarım? bir. Peki dereceyi herhangi bir sabit sayıyla çarpınca değişiyor mu acaba? Gel. dört çarpı x üzeri dört. E hocam değişmedi ki. X üzeri dört yine dört oldu. Derecemiz dört oldu. Ama ve lakin polinomun içine bir müdahale gelirse bu ne demek? Polinomda x gördüğün yere iki x koy. Bizim px polinomu neydi? Sorunun başında yazdık. X üzeri dörttü. Buraya iki x koyup dördüncü kuvvetini aldın. E ne oldu hocam? on altı x dört. E hocam yine derece değişmedi. Teşekkürler Türkiye. Ama alttakine dikkat. X üzeri dördü koyup dördüncü kuvvetini aldığında x üzeri on altı oldu ve artık derecemiz ne oldu? on altı oldu. Son olarak P'nin içinde Q'yu koy demiş. P neydi hocam? x dört. x dördün içinde x küpü koyduk. Dördüncü kuvvetini aldık. O da x üzeri on ikiden derecemiz ne geldi cancağızlarım? on iki geldi. Uzun bir örnekti ama pekiştiğini düşünüyorum. Geldik yirmi dokuza. Px üçüncü dereceden bir polinom olsun.
Olsun. O zaman ne yazalım? Px eşittir x küp tık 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 tık. Devam benim için önemli değil. Altta bla bla polinomun derecesi nedir? Şimdi x küp olduğu gibi durdu. Onunla bir işin yok. Lakin şunu içeride yerine yaz diyor. Yazalım. dört tane x kare yazıldı. Küpü alındı. Çarpı diyor ki burada polinomun karesini al. E x küpün bir de neyini aldım? Karesini. Son düzenlenmiş hallerini yazalım. X küp var. dördün küpünden altmış dört x üzeri altı var. X üzeri altı var. Ring ring ring. Burada kimler önemli bizim için? Üsler. E toplarsam altı, on iki, üç de oradan on beşten. Derecemiz buradan ne gelecek cancağızlarım gördüğün gibi? on beş gelecek. Haydi bakalım otuzdayız. Kx bir polinom olmak üzere olsun yahu. Der x yedi kx evet. Der kx altı x kare eşitliği veriliyor. Bir dur. Bir dur. Kx'e ben diyeyim ki abicim x üzeri k diyorum. Tamam. Şimdi bu eşitliği bir yazalım. Der x üzeri yedi kx yerine de xk yazdım. Eşit. Derece açtım. X yerine x üzeri altı yaz demiş. Yazalım. X üzeri altı k oldu. Çarpı x'in karesi oldu. E hocam iki tarafta da tabanlar aynı. E üstleri toplayıp birbirlerini eşitlesek. Yani yedi artı k eşittir altı k artı ikiden. Hop k'yı buraya, hop ikiyi buraya at. beş eşittir beş k'dan. K'nın artısı kimeymiş lan? Cevap ne geldi k'ya? bir. E benden ne istiyordu? Kx polinomun derecesi, yani k'yı istiyor. E cevabımız nur topu gibi ne geldi? bir geldi lan. Sabahtan beri artistik yapıyorsun lan k. Gel buraya. Geldik örnek otuz bire, yaklaş. Px ve Qx birer polinom olmak üzere olsunlar yahu. Şimdi olsunlar yahudan kastını şunu yazmazsan altına yaparsın. Px'e x üzeri m, Qx'e x üzeri n'i ver. Verdim hocam. Şimdi burası dördüncü kuvvet olduğu için x üzeri ne oldu burası? dört tane m. Qx ne? X üzeri n. Topla. Tabanlar aynı, üstleri toplarsan dört m artı n'yi ne buldun hocam? yirmi üç. Bu birinci eşitliğin. Peki burada ne diyor? Karesini al. Aldım. X üzeri iki m. Altta ne var? X üzeri n. Tabanlar aynı. Üstte paydadaki üst nasıl çıkıyordu üslü sayılarda? Eksi olarak. Yani iki m eksi n'de ne geldi buradan? yedi geldi. Şimdi ben bu iki bilinmeyen denklemleri alt alta bir yazalım. dört m artı n yirmi üç. iki m eksi n eşittir yedi. Hop. Taraf tarafa topladım. N'ler gitti. altı m otuzdan x ne geldi hocam? beş geldi. Ne istiyor benden? Px eksi iki polinomunun derecesi. Peki şurayı bir şöyle kapatalım. Px normalde neymiş? X üzeri m idi. X üzeri beş. E P x eksi iki ne olur? Yine x eksi ikinin beşinci kuvvetinden Derecemiz otomatikman yine ne çıkacak? beş. Çünkü sen bu beşi içeri dağıttığında en büyük üslü ifadeyi ne bulacaksın? X üzeri beş bulacaksın. Bir dikkat demişim. Burasına çok dikkat etmen gerekiyor gerçekten. Şimdi bu iki terim birbirinden farklı. Neden öğretmenim? Diyelim ki Px x üzeri altı olsun. Qx de x üzeri iki olsun. Eğer bu ilki gibi gösterirse x üzeri altı bölü x'in karesinden x üzeri dörtten sonuç ne çıkar hocam? dört. Lakin böyle gösterirse üst tarafın derecesi altı, alt tarafın derecesi ikiden ne geldi cevap? üç. Gördüğün gibi bunlar birbirine eşit. Bu iki arkadaş birbirinden nedir? Farklıdır. Noktayı da şöyle büyük koyalım. Aman aman değil mi dikkat. Geldim otuz iki. Polinomunun derecesi en çok kaçtır? Tuzaklarla dolu bir soru. İlk gördüğün şunu patlat hemen. Şu arkadaş ne? on sekiz eksi n'in sıfır eşit ve büyük. N bir kere on sekizden eşit ve ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Onu bir yazdık. Peki hocam ben bu üstün üstünü dağıttığımda üçü bir dağıt bakalım. on iki n eksi kırk beş bölü ne geldi? N. Ben bunu da on iki n bölü n eksi kırk beş bölü n diye yazsam son olarak on iki eksi kırk beş bölü ne geldi? N. Şimdi ben derecenin en çok olmasını istiyorum. O zaman kırk beşi bölen pozitif değil de negatif sayıları düşüneyim. Zaten n on sekizden küçük. Ben gidip buraya eksi kırk beş versem burayı da sağlıyor mu? Sağlıyor. Peki hocam kaçırma. kırk beş bölü kırk beşten burası on üç, eleman doğal sayı geldi mi? Geldi. Lakin şurada ver eksi kırk beşi. Dikkat edersen eksiyi dağıt kırk beş, on ekle elli beş, altmış üç. O zaman benim derece Px'imin en büyük değeri ne olacak cancağızlarım? altmış üç olacak. Tuzak bir soruydu. N'e burada pozitif sayılarla oyalanmanı istediği soru senden. Geldim örnek otuz üçe. Ne demiş? Px ve Qx birer polinom. Der P d d d d dediği an bir durdun. Px'e hemen ne yazdı güzel kardeşim? X üzeri M. Qx'e hemen ne yazdı? X üzeri N. Kaçırma. Burada karesini al demiş. Yani bu x üzeri iki M. Burada beşinci kuvvetini al demiş. X üzeri beş N. E bundan üstler tabanları toplarsan iki M artı beş N'i ne verdi bana? on altı. Hemen buraya geldim. Karesini al demiş. Yine x üzeri iki M. Küpünü al demiş. X üzeri üç M. iki M eksi üç N'i de bana ne vermiş hocam? sıfır vermiş. Bir durdum. Şimdi ben alt tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplasam sekiz N on altıdan N ne geldi cancağızım? iki. ikiyi geldim burada yerine koydum on. Diğer tarafa attım on altıdan on çıktım. altı ikiye böldüm. M'yi de ne buldum? üç. O zaman bir şöyle bir düzenleme yapalım. Gel. Px x üzeri m'den x'in küpü.
Qx'te n yerine iki koyarsak x'in karesi. E peki ben bu sabit sayılarla çarpınca bir şey değişiyor mu? Değişmiyor. Hatta çarpalım da gel değişmediğini görsün. beş tane x küp üç tane x karenin ben derecesini aldığım zaman burada kime bakmam lazım yine? En büyük üslü ifadeye. Yani doğru cevabımız ne gelecek cancağızlarım? üç gelecek. Hemen indim aşağıya. Nereye? Allah! Yeni bir özelliği ne oluyor ya? Der Px der Qx'ten büyük, Qx sıfıra eşit olmamak üzere. Bu bölme işlemini biz nasıl yazıyorduk? Bölme bölünme kurallarını hatırla. T Y T ilk on iki konu kampında anlattık. Px bölenle bölümün çarpımı. Hocam bölen kim bölüm kim unuttum. Gel lan gel. Bura bölünen. Bu arkadaş bölen. Bu arkadaşım bölüm. Bu arkadaşım neydi? Kalan. Artı Kx'e eşit olacak. Birinci kuralımız bu. Ayrıca, ayrıca, ayrıca Qx'in derecesi, Qx'in derecesi ne ise diyelim ki A, derece Kx bunun daima bir eksiği çıkacak. Yani sen polinomu üçüncü dereceden bir polinoma bölüyorsan ikinci dereceden bir kalan bulacaksın. İkinci dereceden bir polinoma bölüyorsan birinci dereceden kalan bulacaksın. Birinci dereceden bir polinoma bölüyorsan derecesi olmayan normal sabit bir terim bulacaksın. Ne diyor hocam? Gel. Şimdi örneklere gösterelim. üç x artı sekizin içinde x eksi bir arayacağız. X, üç x var, x var. Kaç kere? üç kere yaz. üç x eksi üç. Hocam şu eksiği dağıt bize. Eksi artıdan ne geldi burası? on bir. Çünkü üç x'ler gitti. Kaçırma. Birinci dereceden böldük. Ne çıktı sonuç? Sıfırıncı dereceden, yani sabit sayı çıktı. Hemen geldim bir aşağıya da. Şimdi hocam x kare artı yedi x artı dokuz x artı bire böleceğiz. Kaçırma. X karenin içinde x arıyorum ilk başta. X kere dedim. X kare artı x. Şurada bir çıkarayım. Çıkarırsam ne olur? Bu eksi bu eksi oldu. altı x artı dokuz oldu. Şimdi dikkat etmen gereken altı x'in içinde x kaç kere var? Söyle bana, altı kere. altı x artı altı. Şimdi çıkardık. Kaçırma burayı. Bu eksi bu eksi oldu. Kalan ne geldi? üç. Bak yine birinci dereceye böldük. Kalan ne geldi? Sıfırıncı dereceden sabit bir sayı. Hep bir eksiği gelmek zorunda. Gelmiyorsa yanlış yapıyorsun dostum. Geldim otuz altıya. Hocam otuz altı oraya sığmaz. Onu söyleyeyim. otuz altı oraya sığmaz. Ya da şöyle yapalım. Şöyle yapsak, şunu şuraya yapıştırsak, ha o görünmesin. Şimdi patlatabiliriz. X küpün içinde, x küpün içinde x kaç kere var? Söyle, duyamıyorum. X kare kere yapıştır. X küp artı x kare. E hocam bunu bundan çıkaracağız. Çıkar. Aha da bu eksi bu eksi oldu. Allah biraz elimiz kaydı, yamulduk orada, dur.
Bu da eksi oldu. Kış kış gitti. Ne kaldı geriye? iki x kare eksi beş x artı iki. Peki öğretmenim şimdi iki x kareye yoğunlaş. iki x karenin içinde x kaç kere var? iki x kare var. Yapıştır. iki x kare artı iki x dedin. Hemen bunu da çıkarıyorum. Kaçırma. Bu eksi, bu da eksi oldu. Tık tık gitti. Eksi yedi x artı ikide de e, bir zahmet eksi yedi kere. Eksi yedi x eksi yediden son hamlemiz eksiyi dağıt, artı arttan çıt çıt gitti. Ne kaldı? dokuz. Bak yine birinci dereceden kalan yine sıfırıncı dereceden sabit bir sayı. Geldim örnek otuz yediye. Eyvah hocam. Hocam böleceğiz gel. Bak dört x küp artı dokuz x kare polinom bölmesi biraz zor, meşakkatli bir görevdir. Genç Osman gel bakalım buraya. X kare artı iki x artı beşe bölüyoruz. Şimdi dört x küpte x kare kaç kere var hocam? dört x kere yazalım. dört x küp oldu burası. Artı sekiz x kare oldu. Artı dört x'e de beşi çarptım. yirmi x oldu. Şimdi çıkarma kısmına geçiyorum. Kaçırma. Bunlar gitti. Bura eksi oldu. Bura eksi oldu. X kare artı iki x artı ne kaldı? beş. Yaşasın. E bir kere x kare artı iki x artı beş. Hop. Ne geldi hocam? sıfır. Benden ne istiyordu? Px polinomunu istiyordu. E Px polinomu ne geldi bölününce? dört x artı bir geldi. Haydi bakalım gel. Ha hocam bir şey daha göstereyim orada, kaçırma. Şurada. Ha tamam yok göstermişiz. Tamam göstermiş. Heyecanlandım, özür. Bu ne diyor bakalım. Px polinomunun Qx polinomuyla bölümünden kalan bulunurken Qx polinomu nereye eşitlenir kanka? Sıfıra eşitlenir. What can I do? Gel. Gel hemen anlatacağım gel. Örnek otuz sekiz. Px polinomu x eksi bir ile bölümünden kalan kaç? X eksi biri kulağından tutup sıfıra eşitliyorsun. Tamam. X eşittir ne oldu? bir. Geliyorsun bunu burada yerine yazıyorsun. Artık sen neyi arıyormuşsun? P bir. P biri nerede bulacaksın? Polinomda. Hemen bulalım. X yerine bir yazdık. birin karesi artı beş çarpı bir artı üçten bizim kalanımız nur topu gibi neymiş kankalar? dokuzmuş. Gel iyice pekiştirelim. Örnek otuz dokuz. Px polinomunun Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalanı sormuş. Sıfıra eşitledin. X ne geldi kanki? iki. Yerine koydun. Sen neyi arıyorsun? P iki. P ikiyi nerede bulacağım? Burada. Buranın iki olması için x yerine ne verdin? bir verdin. P iki eşittir birin karesi bir. dört kere bir dört eksi ikiden buradan P iki nur topu gibi ne geldi kankalar? üç geldi. Bak buralar önemli. Daha bir sonraki günde devam edeceğiz. Ha. Aman değil mi, iyi dinle. Geldim örnek kırka kırk yapara gel. P iki x artı üç.
X küp eksi x artı beş polinomu verildi. P üç x eksi birin x eksi dört ile bölümünden kalan sıfır eşitledik mi? Evet. X'e ne yazdık? dört. Hop yerine koyduk. P üç çarpı dört eksi birden ben neyi arıyormuşum öğretmenim? P on biri. Şunu bir boyayalım. Ne aradığımızı boyayalım. Bunu nerede bulacağız? Aha da burada. Ben bu polinomda, eyvah kalemler karıştı. Ben bu polinomda ne koyarsam on biri yakalarım. X yerine dört koysam yaz abi x dört için P on bir eşit dördün küpüsü eksi dört artı beşten altmış dört, dört çık altmış beş eklersek kalanımız neymiş öğretmenim? altmış beşmiş. Geldim. Vallahi bu videonun son sorusuna yorulduğumuzda değdi ama. P üç x eksi iki bla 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 veriliyor. Polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalanı bu sefer bir vermiş. Bunu sıfır eşitledik. X ne geldi cancağızım? bir. Yerine koyduk. P dört çarpı bir artı üçün eşitini sana bir vermiş. Yani P yedi dostum bir diyor. O zaman bizden başka bir şey isteyecek. Ne istiyor zaten kanka? M istiyor. Peki ben bu üç x eksi ikiyi ne yapmak zorundayım? yedi. Bunu yedi nasıl yapabilirim? X eşittir üç için dersem P üç çarpı üç eksi iki eşit dört çarpı üçün karesi artı üç tane m eksi bir. Kaçırma. Burası ne geldi? yedi. yedinin eşiti kaç? bir. bir eşittir dört kere dokuz otuz altı artı üç m eksi bir. Hocam otuz altıdan bir çıktı. otuz beş. Nefesim kalmadı yahu. At otuz beşi karşıya. At bakayım otuz beşi. Eksi otuz dört eşittir üç m'den. M buradan nur topu gibi. Ne geldi cancağızlarım? Eksi otuz dört bölü üç geldi. Böylelikle sıfırdan T Y T son on konu kampımızın polinomlar üç ile derece, katsayı, o bu şu derken neredeyse yaraladık. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.